Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün güzel bir sebze yemeği yapacağım. Ispanaklı, çok harika. İçinde mantarı, havucu, kırmızı biberi, soğanı, her şey var. Ön hazırlık öyle şey yapmadım ama havucumu rendeledim, kırmızı biberimi doğradım, sarımsak 2 diş bici bici doğradım. Ben böyle yapıyorum. Sevmiyorsanız rendeleyebilirsiniz, katmayabilirsiniz. Bir tane de soğanımı şöyle yemeklik doğradım ve bunları hazırladım. Burada da 1 kilo kadar ıspanağımı sirkeli suda bekletiyorum. Şimdi bunu güzelce yıkayacağım. Ve birazcık mantarım var. Mantarım da benim önceden pizza için almıştım. Birazını kullandım. Bu kalanını da doğradım, koydum. Ama böyle imkanınız yoksa hemen aldığınız mantarı da suda bekletip yıkayabilirsiniz. Bunu ilave edeceğim. Evet, soğanlarımı aldım ocağıma ve yaklaşık şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ettim. Şöyle soğanların biraz renkleri dönene kadar kavuracağım. Evet, biraz böyle renkleri döndükten sonra sırasıyla sarımsağımı, havucumu, biberimi şöyle ilave ediyorum. Ve bunları da biraz şöyle kavurduktan sonra salçalarımı ilave ediyorum. Karışık salça kullanacağım. Şöyle güzelce biraz kavurduktan sonra mantarlarımı ilave edeceğim. Dediğim gibi siz bunu aynı gün alıp ıslatıp limonlu suda bekletip doğrayabilirsiniz ya da kabuğunu soyabilirsiniz. Ben fazla olduğu için dolabıma attım, doğranmış, yıkanmış hazır. Şimdi şöyle birazcık kapağını kapatacağım. Bunların çözülmesini bekleyeceğim. Ispanaklarım, mantarlarıma bakıyorum. Ispanaklı mantar yapıyoruz biliyorsunuz. Muhteşem bir lezzet. Herkese tavsiye ediyorum. Ve şöyle güzelce artık ıspanaklarımı ilave ediyorum. Şöyle. Ispanağın birçok tarifleri var. Yumurtalı yapılışı, fırında, nohutlu, o kadar güzel yoğurtla, çok güzel tariflerim var anne usulü. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle yeterince tuzu herkes kendi ayarlasın. Ve tabii ki Birazcık böyle vitamin versin diye toz biber şöyle ve birazcık şöyle karabiber. Yani bunlar bir çay kaşığından az olacak şekilde şöyle güzelce şöyle bunları da bir hafiften şöyle yaptırıyorum. Ve biliyorsunuz ıspanak ilk başta çok oluyor ama sonra azalıyor. Mantarın da yaklaşık işte 350-400 gram kadar var tahminen. Çünkü bir kiloyu geçkin almıştım. Dediğim gibi birazını pizza yaptım geçen de pazar gün çocuklara, aileme. Bunları kullandım. Böyle fazla olduğu için de güzelce hazır doğradım ettim. Ve hiç eritmeden bakın direkt attım. Şimdi birazcık da su koyacağım. Yaklaşık bir çay bardağı kadar suyumu koydum ve kapağını kapatıyorum. Böyle tam fokurdadığı an kısık ateşte hepsi pişene kadar pişiriyoruz. Şöyle bir tane de kesme şekerimi ilave ediyorum. Bakın artık kaynamaya başladı. Hafiften altını kısıyorum ve orta ateşte pişmesini sağlıyoruz. Yemeğim burada pişerken ben burada tarhana çorbası yaptım. Şöyle göstereyim. Bunların videoları kanalımda var. Hani sizlere bir fikir olsun diye. Aslında gerçek ana yemeğim bu. Mantarlı ıspanak yemeğim. Ama yanına tarhana çorbası yaptım. Burada şöyle patates ve yumurta haşladım. Geçen de lahana almıştım. Lahananın dış kabuklarını sardım ve burada kalan göbek küçük iç kısmını lahananın salata yapacağım. Bunun da videosunu ayrı çekeceğim. Kanalımda takip edersiniz. Biz yıllarca böyle yapıp yiyoruz ve bizim gelenek haline gelmiş bir salatamız. Basit, katkısız, doğal. Evet, artık altını kıstım yemeğimin ve şöyle bir defa gene şey yapayım. Şekeriyle şöyle bir karışsın. Hepsi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Renk cümbüşü. Havucu var. Biberi var. Mantarı var. Çok harika şöyle. Ve altımızı kısıyoruz altını. Yavaş yavaş yemeğimin pişmesini sağlıyorum. Şöyle yemeğimize bir bakıyorum.
Şöyle göstermek istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Renk cümbüşüne. Muhteşem. Bence herkes gerçekten bunu bir denesin. Çok suyunu aldırtmıyorum. Çok da sulu bırakmıyorum. Yani hafif böyle ekmek banabilecek gibi sonunda. Böyle güzel. Birazcık bir tiske suyu kalıyor. Ve yemeğimiz hazır. Altını kapatıyorum. Bir 5 dakika böyle o sıcaklığı gidecek, normale dönecek ve bütün lezzet birbirine aroma olduktan sonra artık servis ediyoruz. Evet, artık yemeğimi servis tabağıma alacağım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Muhteşem oldu. Çok suyu yok bakın. Az böyle bir diske kadar. İçinde mantarı, biberi, soğanı, sarımsağı, her şeyi var. Ama gerçekten muhteşem bir yemek. Başta da söylediğim gibi birçok ıspanaklı tariflerim var. Oradan bakmanızı istiyorum. Güzel tarifler. Evet, şöyle artık yemeğim sunuma hazır. Evet, yemeğimiz yenmeye hazır. Muhteşem bir tarif, güzel bir lezzet diyorum. Yanında da olmazsa olmazı ev yapımı yoğurdum. Bunun da tarifini merak ediyorsanız taş gibi harika bir yoğurt kanalımda var. Hem fırını ısıtarak hem ısıtmadan yaptığım videolarım var, yoğurt mayaladım. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Gerçekten büyük bir kolaylık. Üzerine süzgeç koyup bez örteceğim, saracağım diye bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Ama onları da çekeceğim, paylaşacağım tabii ki. Mesela fırını olmayan kişi nasıl mayalayacak gibi. Ama onlar da büyük bir kolaylık. Onları da sizlerle paylaştım. Kanalımızda var. Oradan bakıp yapabilirsiniz diyorum. Allah Teala öncelikle sağlık versin. Evlerimize bereket, huzur versin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, güzel yorumlar yapmayı unutmayın.